Öteki Tarih iki. Mondros'tan İzmir Suikastı Davası'na. Ayşe Hür, Profil Yayıncılık. Dünyanın yeniden paylaşımından pay almak için on bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte resmen Birinci Dünya Savaşı'na giren Osmanlı İmparatorluğu, savaş boyunca on cephede Kafkasya, Irak, Filistin, Suriye, Çanakkale, Galiçya, Makedonya, Romanya, Hicaz, Yemen, İran ve Libya'da savaşmış, Çanakkale dışındaki tüm cephelerde yenilmişti. Bu kitap, Nutuk'ta Mustafa Kemal'in bakış açısıyla anlatılan olayların perde arkasına bakmayı amaçlıyor. Öteki Tarih birin bıraktığı yerden başlıyor ve Hamidiye kahramanı Rauf Bey, Mondros Mütarekesi'nin ağır şartlarını neden kabul etti? İtilaf devletleri, Ermeni tehciri ve savaş suçlularını Malta'ya nasıl götürdü? Düşmana ilk kurşunu kim attı? Mustafa Kemal Samsun'a kendi mi gitti, padişah tarafından gönderildi mi? Erzurum ve Sivas Kongresi'nde Kürtler temsil edildi mi? Milli mücadelede tarikatların rolü neydi? Kuvayi Milliye yedi düvelle mi yoksa iç düşmanla mı savaştı? Şeyh Said isyanının arkasında İngilizler mi vardı? Şapka kanununa muhalefet edenlerin başına neler geldi? yüz ellilikler listesi nasıl hazırlandı? İzmir suikasti davasının amacı neydi gibi birçok soruya bugüne dek bize öğretilenlerden farklı cevaplar vermeye çalışıyor.